Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize Superlana klasik iple çalışacağız. Şöyle bakın, orta kalınlıkta bir ip, yelek ipi. 3,5 numaralı şiş kullanacağım arkadaşlar. <clears throat> Bakın şöyle rengimiz de çok güzel. Ben ipimi kenara kaldırıyorum ve modelime başlıyorum arkadaşlar. Modelimiz 5 ve katlarından oluşuyor. 5 artı 5 diye devam ediyor. 5 ve katları artı 2 ilmekle başlayacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. 1 2 3 4 5 2 4 6 8 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 ilmekle başlıyorum. Bir ilmek başlangıç, bir ilmek de bitiş için şöyle bakın 2 ilmek daha ekledim arkadaşlar. Şişimi çıkarıyorum ve modelime geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek, ilk sıramı ters olarak sıra sonuna kadar öreceğim arkadaşlar bakın. Sizler modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz. Dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Ben şimdi iki sıra örüp modelimi uygulamaya geçeceğim. Birinci sıramı ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın. Bu sıramda da yine ters olarak sıra sonuna kadar öreceğim arkadaşlar. Bir sıra haroşe elde etmiş olacağız. Bakın. Bu sıramı da bu şekilde örüp geliyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Bakın modelimizi kurmaya başlayacağız şimdi arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim benden yana, kendime doğru alıyorum. Bakın 1 2 ilmek ters. Pardon. 3. 3 ilmek ters. Bakın 1 2 3. 1 düz. Burada bir tane artırma yapıyorum. Modelimizi uyguluyoruz. 1 2 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. 1. Burada düz ilmeğin yanından artırma yapıyorum arkadaşlar.
1 2 3 ilmek düz, 1 ilmek, pardon 3 ilmek ters, 1 ilmek düz. Bir tane artırma yaptım. 1 2 3 ilmek ters, 1 artırıyorum. Pardon, 1 düz, 1 ilmek artırıyorum. 1 2 3 ilmek ters, 1 düz, 1 ilmek artırıyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Buraya model koymayacağım. 3 ilmek ters. Bu kalan 2 ilmeğimi beraber örüp bir tane ilmeğimi kaybetmiş olacağız. Bir ilmek fazla geldi arkadaşlar. Bu şekilde bir ilmeği fazlaysa kaybedebilirsiniz. Yani ikisini beraber örebilirsiniz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada 3 tane ilmeğim düz bakın. 1 2 3 ilmek düz. Şöyle. Burada artırdığım ilmeğim var bakın. Bu ilmeği ters olarak 1 artırdım, 2 3 artırdım, 4, bir defa daha örüyorum, 5. Bakın 5 tane ilmek çıkardım. 1 2 3 4 5. Bu artırdığım ilmekten. Sıradaki ilmeğim ters. 1 2 3 ilmek düz. Bakın bu artırmış olduğum ilmekten 5 tane ilmek çıkaracağız bakın. 1 artırıyorum, 2 3 4 5 ve bir ilmek ters. 3 ilmek düz. 1 2 3 4 5 tane ilmek çıkardım. Bir ilmek ters, 3 ilmek düz. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 1 2 3 4 5 tane ilmek çıkardım ve bir ilmek ters. Sıradaki ilmeğim düz. 3 tane düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ilmeğim ters. Bakın. Şimdi burada bir düzüm var. Bir de bir tane de 5 tane ilmek almıştım. Bakın 1, pardon 3, 4, 5. Bir ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3. Buradaki 5 ilmeğimi şişime alıyorum arkadaşlar. Bakın 2, 3, 4, 5. Bakın biraz burada iplerimi sıkı ördüğüm için zor geçiyor arkadaşlar. Sizler daha bol, daha gevşek bırakabilirsiniz. Bakın 5 tane ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. 1 ters, 2, 3 ilmek ters, 1 düz, 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmeğimi bakın beraber düz olarak ördüm, bıraktım. 3 tane ters, 1 düz. Burada da yine 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmeği beraber düz olarak ördüm. 1 ters, 2, 3 ilmek ters. 1 düz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. 5 ilmeğimi beraber örüyorum. 3 ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm ve sıra sonuna geldim. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve gördüğüm gibi örüyorum. Bakın. 3 tane düz, 2 tane ters, 3 ilmek düz, 2 ilmek ters. Tersleri ters, düzleri düz. Gördüğümüz şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle. Modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. <clears throat> Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, 2, 3 ilmek ters ördüm bakın. Bu sıramda da gördüğüm gibi bakın 3 ters, 2 ilmek düz örüyorum. 3 ters, 2 ilmek düz.
Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine bu sıramı da gördüğüm gibi düzlerimi düz, terslerimi ters örüyorum. Bakın. Şöyle bu şekilde burayı bir düzden ve arka yüzünü düz ördük aynı gördüğümüz gibi. Ön yüzünden de ördük, arka yüzünü de ördük tekrardan, yani 3 sıra örmüş olduk. Bakın 1, 2, 3. Şimdi bu dördüncü sıramızda devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters. 2, 3 ilmek ters ilmeklerimi ördüm bakın. Şimdi burada iki tane düz ilmeğimiz var bakın şurada. Bu iki düz ilmeği yer değiştiriyorum. Şöyle öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne. Bakın. İkisini beraber düz örüyorum. Bir ters, pardon, ördüm. Bir tane artırma yaptım. 1, 2, 3 ilmek ters. Bakın buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm bakın. Bir tane artırma yaptım. 3 ilmek ters. Bakın şimdi iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini beraber düz ördüm. Bir artırdım. 1, 2, 3 ilmek ters. Bakın bu şekilde bu sıramızda yani ikinci modelin kurulumunu yapmış olduk aslında arkadaşlar. Bakın şurada yaptığımız işlemi burada uyguladık. Yani burada tabii ilk sıra olduğu için artırmayı iki ilmek hani şuradaki gibi olmadı. Düz direkt başladığımız için. Şimdi burada bir tane artırmıştık. Bir ilmeğimiz çoğalmıştı. Bu bir ilmeği ikisini ördük, kaybettik. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. İkinci modeldeyiz. Burası ikinci modelin kurulumu oldu arkadaşlar. Bakın.
Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın 3 ilmek düz. 3. Buradaki ters ilmeğimde yine birinci modelde yaptığımız gibi bakın 1, 2, 3, 4, 5 ilmek çıkardım. Ve bir ters. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Burada artırdığım ilmekten 1, 2, 3, 4, 5, 5 ilmek çıkarmış olduk. Bakın. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Yani şurada yaptığımız gibi videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde oldu modelimiz. Yani şurada başladığımız gibi bakın burada artırdık. Bu şekilde arka yüzden 5 tane ilmek çıkarmaya başladık. Daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Videomun uzun olmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bakın. Modelimiz çok güzel. Yelek modeli, anne yeleği olur, bebek yeleği olur. Dilediğiniz örgülerde bakın atkı olur, bere olur. Yani ne örmek istiyorsanız örebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel, hoş bir model, kolay model. Ve modellerimi sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Sevdiklerinize, arkadaşlarınıza göndermek istiyorsanız gönderebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.